OGC Nice maçının yıldızı Kerem Aktürkoğlu, Samsunspor maçında bir kez daha döküldü. Süper Lig'de henüz sihrini gösteremeyen Kerem Potter, teknik direktör Domenico Tedesco tarafından 45. dakikada oyundan alındı. Milli oyuncu, UEFA Avrupa Ligi maçından sonra istatistiklerin kendisi için önemli olmadığını, hocası Tedesco'nun kendisini beğenmesinin yeterli olduğunu söyledi. İşte KEREM'in 45 dakikalık Samsun performansı. Kerem oyunda kaldığı 45 dakikada orta yapamadı, şut atamadı, 17 kez topla buluştu, 8'ini kaybetti. Oynanmış dakikalar 45, asist beklentisi, H, 0.04, topla buluşma 17, isabetli pas 6 bölü 10, %60, kilit pas 1, orta, isabetli, 1, 0. Uzun top, isabetli, 0, 0. Şut 0, top sürme girişimi, başarılı, 2, 1, zeminde ikili mücadele, kazanılan, 3, 1, hava topu mücadelesi, kazanılan, 0, 0. Top kaybı 8-3. Oyuncuyu bu yüzden DE yumuşak GŞTİRDI Tedesco maçtan sonra kendisine sorulan, devre arasında 3 oyuncu değiştirmesinin nedeni nedir sorusuna verdiği cevapla Kerem de dahil Talisca ve Szymanski'yi oyundan aldığını şu şekilde açıkladı. Güç, şiddet, tempo, mantalite, taktik, teknik, her şey.